Hazreti Ömer zamanında bir bedevi Peygamber Efendimizin kabrinin başına gelerek ellerini açmış ve sesli bir şekilde dua etmeye başlamış. Allah'ım işte Habibin, işte günahkar kulun. Eğer adalet edersen bu kulun helak olur, Resulün üzülür, şeytansa sevinir. Eğer merhamet edersen kulun kurtulur, Resulün sevinir, şeytansa üzülür. Allah'ım ne olur beni affet demiş. Hazreti Ömer Efendimiz Allah'ım beni de affet demiş. Şimdi bu duayı biz de ettik, biz de işittik canlar. Ya Rabbi bizi de affet, duamızı işiten kardeşlerimizi de affet. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Bugün çokça salavat getirin canlar. Salavatın faziletleri saymakla bitmeyecek kadar çok. Aşk ola. Eyvallah. Eyvallah.